Bu elbette bir provokasyon. Çin'de çok az insan kimliğini gizlemeden etrafta gezinip ifade özgürlüğü talebinde bulunabilir. Ancak koronavirüsün patlak vermesinden bu yana Hu Jia, Çin'de sansüre yönelik tepkide bulunan tek kişi değil.
我觉得全世界范围内可能都 找不出这么 好的例子，而且是 正 在发生的例子，涉及到这么多人的例子。
Sanırım tüm dünyada şu anda burada olandan daha iyi bir örneği, bu kadar insanı ilgilendiren bir örneği bulamazsınız.
如果共 产党的这 最重要的 C C T V 这种国家电视台不去否 定这个事实的话，那么今天我们不会这么惨。
Komünist Parti ve devlet medyası salgını örtbas etmeye çalışmasaydı bu şekilde acı çekmeyecektik.
Hu, ifade özgürlüğü talebiyle açık bir mektup imzalayan yaklaşık yedi yüz vatandaştan biri. Mektup, insanları ve diğer sağlık çalışanlarını hastalık hakkında bilgilendirmeye çalışan ve polis tarafından susturulan Doktor Li Wenliang'ın ölümünden sonra hazırlandı. Doktor daha sonra virüs nedeniyle hayatını kaybetti. Ölümü sosyal medyada büyük tepkiye yol açtı ve sansürün sona erdirilmesi yönünde talepler gelmeye başladı. Polis ona virüsten tekrar bahsetmemesi sözü verdiği belge imzalatmıştı. Bir kopyası artık internette.
许多纪念他的人，在网络上打出“ 我要言论自由”那些人，他们自己就 在李文亮身上看到了自己。
Onu anan, sosyal medyada ifade özgürlüğü talep eden birçokları Li Wenliang'da kendilerini görüyor.
我就是李文亮这样的人呢，他们会说，我如 果像李文亮这样 的人，这个就面对着这种情况，我也 会这样，我也会屈服，我也 会silent。
Diyorlar ki, ben de aynısını yapardım, imzalayıp sessiz kalırdım. Şimdi bu büyük krizi görüyoruz.
然后 后边就出现了这么大的，所以说我 们纪念李文亮，就很多的人纪念李文亮，实际上是表达一种反抗。
Böylece onu anmak bir direniş eylemi haline geldi.
Konuşmak Hu Jia için risk içermiyor değil. dört yıl hapis yattı ve defalarca tekrar hapse geri gönderilebileceği konusunda uyarıldı. Büyük olasılıkla yıllarca. Karaciğer hastalığı olan Hu, büyük olasılıkla tekrar hapse girerse hayatta kalamayacağını düşünüyor.
而且他们也说了，说 你的父母都已经八十三岁了，他 们也受过苦，身 体也不好。
Ayrıca bana dediler ki, ebeveynlerin zaten seksen üç yaşında, sağlıkları kötü.
那么只 要你再进去的话，那你 们一定叫生离死别，你 们这个家庭就完全的解体了。
Eğer tekrar hapse girersen bütün ailen yok olacak.
Ama Hu dediklerini dinlememeye karar verdi. Sürekli gözetim altında polis dairesinin girişinde bekliyor ve buluşmak için onlardan gizlice kaçmak zorunda kalıyor.
其实医生说，在这种空旷 的场合 是可以不戴口罩。
Doktorlar etrafınızda az insan olduğunda maskeyi çıkarabileceğinizi söylüyor. Bu yüzden derin bir nefes almak istiyorum.
我想 好好呼吸一下。
Hu eskiden maraton koşuyordu ama son zamanlarda çoğunlukla evde kalıyor. İnsanlara evde kalmaları tavsiye ediliyor. Bazı şehirlerde evden çıkmak bile yasak. Hu Jia da açık mektubu imzaladıktan sonra polis tarafından eve hapsedildi. Şimdi kısıtlamalar biraz hafifletilmiş olsa da bir sonraki gün tekrar dışarı çıkmasına izin verilip verilmeyeceğini asla bilemiyor.
好久没有没有这 个时间了，
Oldukça uzun zaman oldu.
已已 经四十多天了，太压抑。
kırk günden fazla. Çok iç karartıcı.
很多人一 辈子没体 验过，他们终于体验了什么呢？
Çoğu insan bunu hiç yaşamamıştır. Birdenbire muhaliflerin uzun zamandır bildiği bir şey yaşıyorlar.
体 验了我们这些意 见人士平时什么 叫 house arrest，什么叫软禁，什 么叫 把你封在门里完全出不去。
Ev hapsi. Evde kilitlenmenin ve dışarı çıkmamanın ne demek olduğunu tecrübe ediyorlar.
Hu şimdilik düzenli antrenmanlara geri dönebilmeyi umuyor. İşler normale döndüğünde yeniden maraton koşmak istiyor.